Eskileri o kadar çok arıyorum ki. Dışarıda çocuklar bağırışırlardı. Yakan top oynarlardı, tornete binerlerdi, uçurtma uçururlardı, şeytan uçurtması. Şimdi internet, sanal ortam, şu an benim yaptığım gibi. Kalmadı. Dostluklar, arkadaşlıklar, sevgi, saygı. Dolmuşta bile yer verilmiyor yaşlılara. Hatta yaşlılar veriyor gençlere, utansınlar diye. Utanmıyorlar. Hatta gülüp geçiyorlar. Nasıl bir zamandayız ya? Nasıl bir zamandayız? Saygı neden yok? Sevgi neden yok? Evleniyorlar, 3 gün sonra boşanıyorlar. Çocuk yapsa bakamıyorlar. Biz neyin kafasını yaşıyoruz? Nasıl bir dünyada yaşıyoruz? Nasıl insanlar olduk? Para her şeyin önüne geçti. Sanal ortam her şeyin önüne geçti. İnanç kalmadı, duygular kalmadı. Üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Ya siz?